Başkanım, değerli milletvekillerim, kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, Sivas Belediye Başkanım, yine ilçe ve beldelerimizden gelen çok değerli belediye başkanlarım, Tokat'ımızdan hizmet eden değerli sivil toplum kuruluşu, değerli başkanlarım, Ticaret Odası Başkanım başta olmak üzere bütün oda başkanlarımız, bizleri yalnız bırakmayan çok değerli dostlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii 2 aydır konuşmuyoruz ama baktım tekleyecek miyiz diye ama fena değil. Teklemeden şu anda devam ediyoruz. Tabii 1999 yılında üniversiteyi bitirip bir yıl staj yapmıştım. Değerli vekilimizin yanında 2000 yılına kadar sağ olsun bize böyle avukatlık öğretmiştir. Sonrasında askere gittik ve 2001 yılının böyle bir Temmuz ayıydı. Böylece mesleğe adım atmıştık. 2001 yılının Temmuz ayıydı. Ta ki belediye başkanlığına seçildiğimiz 2014'e kadar 13 yıl boyunca onurla, gururla mesleğimizi icra edip güzel bir avukatlık mesleğini Tokat'ta sürdürmüştüm. Sonra 10 yıldır da ara vermiştik. 10 yıldır da siyaset yapıyorduk, belediye başkanlığı yapıyorduk ve belediye başkanlığıyla da avukatlık bağdaşmadığı için kanunen mecburen belediye başkanlığıyla yaptığımız hizmetleri her yerde anlattık. Takdirdir, Rabbimiz böyle nasip etti, milletimiz böyle takdir etti ve görevimiz sonlandı. Biz de şimdi tekrardan bıraktığımız yerden avukatlığımıza yeniden başlayarak Bismillah dedik. Gördüğünüz gibi de bu mekanda hemen ikinci katta da artık bugünden itibaren de avukatlık mesleğine de inşallah devam etmiş olacağım. Allah hayırlı işler tabi nasip etsin. Her yerde hizmet edilir. Şimdi de burada böyle bir hizmete talip olduk. Böyle devam edeceğiz. Tabii beni sevindirdiniz, beni mutlu ettiniz, beni gururlandırdınız. Bunun için de hasreten teşekkür ediyorum. Biz kimseyi davet etmedik. Biz işte bir sosyal medyadan böyle bir açılışımızın olacağını söyledik. Böyle eşe dosta gördükçe de çağırdık. Sizler de bizi kırmadınız. Böyle duydunuz, duyarak geldiniz. Bu da bizim için çok değerli bir şey. Çok mutlu olduk. Allah razı olsun. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki burada bizleri yalnız bırakmadınız. Allah'ım bizleri de sizleri de hepimizi de dostlarından ayrı etmesin. Rabbim insanların hep böyle dostlar olmasını nasip etsin. İnşallah da daha nice güzelliklerle Rabbim hepimizi buluştursun, kavuştursun. Ben tek tek ayağınıza sağlık diyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli vekillerimiz var. Belki birkaç kelamla da böyle sırayla da ben de onlara buradan mikrofonu uzatıyorum. Tekrardan hepimizin ayağınıza sağlık, teşekkürler diliyorum.
Anayasa Komisyon Başkanı, Milletvekilim, İl Başkanım, çok kıymetli misafirler, hazırım. Hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli dostum, kardeşim Eyüp Bey'in hizmet yarışı devam ediyor. Partimiz kurulduğu günden itibaren her türlü görevde yer aldı. Hem avukatlık hizmetini hem de çok kıymetli il başkanlığı ve belediye başkanlığının görevini yaparken Tokat'ımıza hizmet etmek için gece gündüz çalıştı. Tokat'ın her sokağına baktığımız zaman Eyüp Başkanımızın bir eseri var. Bu eserleri de bizler gurur duyarak herkese söylüyoruz. Her yerde, her taşın altında bir imzası var Allah'a çok şükür. Bugünden itibaren de avukatlık mesleğinde Tokat'ımıza hizmet etmeye devam edecek. Bu mutlu gününde hep beraber yanındayız. Rabbim inşallah bol kazançlar versin. Tokat'a hizmet etmeyi devam ettirsin diyorum. Uzak yakın demeden Eyüp Bey'i sayarak buraya gelen çok kıymetli dostlarımıza da teşekkür ediyorum. Kıymetli Sivas Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizler bu mutlu gününde başkanımın yanındayız. Rabbim inşallah gönlüne göre versin ve hizmete devam edeceğiz diyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok muhterem il başkanım, değerli milletvekillerim, değerli hazırım. Öncelikle şunun altını çizmek gerekiyor diye düşünüyorum. Burada sizlerin yüzlerine baktığım zaman Tokat burada elhamdülillah. Gerçekten her biriniz Tokat açısından çok kıymetli insanlarsınız. Çok değerli insanlarsınız. Yani belediye başkanlığı seçimi biteli çok fazla zaman olmadı. Şimdiden Eyüp Bey'i özlemişsiniz. Onun için marifet iltifata tabidir. Eyüp Bey'i bir alkışa davet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Eyüp Bey sadece vekillerimin söylediği gibi hizmet değil, aynı zamanda dost da biriktirmiş, insan da biriktirmiş. En güzel değer insan biriktirme değeridir diye düşünüyorum. Allah bu yeni çıktığı kazanç yolunda da hayırlı kazançlar, helal yoldan kazançlar nasip etsin. Çünkü burada en önemli şeylerin başında da o geliyor. Ama demin Cüneyt Bey'in de söylediği gibi bizde mezara kadar bir dava kardeşliği vardır. Hatta öbür dünyada da ervah aleminden başlayan bir yol arkadaşlığı söz konusudur. Allah bizi doğru yoldan, imandan, Kur'an'dan, istikametten şaşırmasın. Allah Tokat'ımıza da değişik vesilelerle güzel hizmetler etmeyi nasip eylesin. Helal kazançlarla beraber diyor. Ben de hepinize
İkinci defa yeniden aslına dönüşe arz ediyoruz.
Benim öğrencilik zamanından hatırlıyorum Mustafa Arslan, Eyüp Eroğlu'nu okulumuzun en efendi, en samimi, öğretmenlerini gördüğü zaman ceketlerini düğmeleyen ve hiçbir yanlış hareketlerini görmediğimiz insanlardı. Onun için bu iki evladımıza sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Muhterem hazırun, kudret külliyesiyle mülkü istediğine veren, istediğinden bir anda almak kudretine sahip olan, dilediğini aziz, dilediğini zelil eden, kainatı bir ol emriyle yoktan var eden Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun ki bir dava topluluğu burada bir nizamı, hakkı, hakikati, adaleti haykırmak için buradayız elhamdülillah. Güneş, uzun uzun konuşacaktım ben. Eyüp evladımdan öyle izin isteyecektim ama herkes terlemeye başladı. Ben kısacık bir dua edeyim, meseleyi bitirelim efendim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.